Almanca'da başını çok ağrıtan bir konuyu çözüme kavuşturuyoruz. Nerede fiil, nerede viele kullanacağız? Eğer sayılan bir şeyi niteliyorsak viele, sayılamayan bir şeyi niteliyorsak viel kullanacağız. Ne demek istiyoruz? Hadi gel bakalım. Zeit, zaman demek. Zamanı sayabilir miyiz? Hayır. O zaman buraya ne gelecek? Viel. Stunden, saat demek. 3 saat, 5 saat, 7 saat, 10 saat sayabilir miyiz? Sayabiliriz. O zaman buraya ne gelecek? Viele. Spaß, keyif, eğlence demek. Keyfi 3, 5, 7, 10 diye sayabilir miyiz? Hayır. O zaman buraya ne gelecek? Viel Spaß olacak. Spiele, oyun demek. Ben 3 oyun, 5 oyun, 7 oyun sayabilir miyim? Sayabilirim. O zaman buraya ne gelecek? Viele. Viele Spiele. Glück, mutluluk, şans demek. Ama ben 3 şans, 5 şans diye sayabilir miyim? Hayır. O zaman buraya ne gelecek? Viel. Viel Glück, bol şans. Menschen, insanlar. İnsanları ben 3, 7, 10 insan diye sayabilir miyim? Sayabilirim. O zaman buraya ne gelecek? Viele. Şimdi dikkat. Geld, para. Almanca'da para sayılamayan bir şey. Dolayısıyla buraya viel gelecek. Ama bu para bozuk para, yani madeni para olursa, Münzen, madeni para olursa sayılabilir bir şey kabul ediliyor. O zaman buraya ne gelecek? Viele Münzen diyeceğiz. Sayılabilir bir şeyse viele, sayılamayan bir şeyse viel olarak niteliyoruz.